Merhaba arkadaşlar, bugün Ocak ve Şubat ayında attığım tüm shortslarla bir video yaptım. İyi seyirler.
I'm nothing special. You could have anyone you want. Why would you wanna be?
Geri gel, geri gel oğlum, geri gel.
Hayır hayır, kaçmam lazım. Oğlum TP. Lan lan. TP kırılmadı. Ne yapıyor bu?
Görüşürüz.
Arkadaşlar, yardım edin. Arkadaşlar uçuyor şu an.
Lan ne demek uçuyor lan?
Lan Geri lan uçuyor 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 uçuyor.
Lan uçsun, bırak.
Allah Allah, uçuyor diyor. Oha.